Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's bir oynuyoruz arkadaşlar. Gamer Egemen kanalının ilk oyun videosu oldu bu arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlarım. Ee, arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Bugün kanala girdim arkadaşlar. Bir baktım on bir abone olmuşuz arkadaşlar. Tabi shorts videosu ve gönderilerle, pardon, topluluk gönderileriyle beraber arkadaşlar. Destekleriniz için çok teşekkür ederim ve size bir duyuru yapacağım arkadaşlar bu videoda. Ama topluluk olarak da attım. Ama yine de yapmak istiyorum arkadaşlar. yirmi abone özel arkadaşlar. Asphalt sekiz videosu gelecek arkadaşlar. O yüzden basın arkadaşlar yani. Abone tuşuna abanın arkadaşlar ya. yirmi abone olduğumuzda bomba Asphalt sekiz efsanesi videosu geliyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben gece ikiden başlayacağım. Çünkü gece birde kimse gelmiyor arkadaşlar. Oynadım, hiç kimse gelmedi. Boşuna vakit e, çok olsun diye istemiyorum. O yüzden hemen gece ikiden başladım. Hadi bakalım. Allah sonumuzu hayır etsin arkadaşlar. Evet, başladık. Kapat. Kapat. Tu, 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 tu. Uh, tamam başladık. Gece ikiden. Abi ya şu çalmasın ya. Çalma abi. Hah, kapattık. Çalma abi sen. Sen çalma. Çalma abi sen ya. Hello. Evet. Arkadaşlar bu arada e, bu kanal tanıtım videosunda demiştim ki sadece ben çekeceğim bu kanalda. Pardon, yani öyle bir şey yok arkadaşlar. Yanlışlıkla dedim onu ben. E, bu kanal kuzenimle de gelir. Eymen. Kardeşimle de gelir. Yani bu kanal herkese çekerim ben. Benim bir tane daha kuzenim var. Adı Kıvanç. Onunla da gelebilir arkadaşlar. Onunla da daha çok piksel videosu gelebilir. Ve arkadaşlar sizin en sevdiğiniz e, FNAF karakteri ne? Benimki Chica ve Mangle. Benim bildiğim Eymen'inki de e, Bonnie ve Chica. Sizinkini yorumlara yazarsınız. Sevinirim. Bu arada Bonnie hareket etmiş.
Evet. iki A M oldu. Kaldı üç dakikamız. Tam da şuradasın baba ya. Tam da önümden bakıyorsun ha. Of of. Şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya. Ne boneymişsin ya. Bak bak şarkı da söylüyor. Dök dök dök. Ne boneymişsin sen ya. Allah Allah. Arkadaşlar bu arada FNAF video, FNAF filmini izlediniz mi? iki ve biri. bir çok güzel arkadaşlar ama ben ikiyi daha izleyemedim. Türkçe dublajı yok diye. Bak yine buraya geçti. Bak buradan buraya, buradan buraya. Ne boneymişsin ya. Allah Allah. Şarkı çalıyor, dinleyin. Duyuyor musunuz? Çok güzel. Arkadaşlar perdenin arkasında Foxy var. Aha geldi. Abi geldiler. Abi geldiler. Ay. Abi geldiler abi. Geldi bizimki. Oo. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillah. Chica da hareket etmiş arkadaşlar. Şuna bakın. Abi ne bakıyorsun ya? Oh tamam. Cam üçe geri döndü. Arkadaşlar ve geri geldi. Aha yok. Oh tamam. Tamam, cam bir B'ye geldi ve geri iki A'ya geldi. Ne boneymişsin ya. Allah'ım ya. Ne boneymiş ya. Aha beş A M oldu. Dayanmalıyım. Ne boneymişsin abi. Merhaba. Ayaklara bak ayaklara. Allah Allah Allah. Ee, aha Chica buraya hareket ettik. Şurada arkadaşlar. Let's eat yazıyor. Bonnie buraya gelmiş. Abi ne Bonnie'ymiş. Vallahi ki ne Bonnie'ymiş ya. Aha Chica da buraya geldi. Ben şimdi nane yemedim mi? Ben şimdi nane yemedim mi? Bonnie geri gitti. Ve evet çok şükür. altı A M oldu. Üçüncü gecedeyiz. Uh, çok şükür. Üçüncü gece. Çok şükür ya.
Tamam. Kapıyı kapat. Of of Chica. Oğlum ne ara? Kapat kapat. Chica. Bu sefer de bir dakika. Ne bunlar? Bak. Bak. Bak ne oluyor? Allah burada. Gözükmüyor hiçbir şey. Aa burada. Bu sefer de Chica başladı ya. Oğlum burada lan. Burada lan. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam edebiliriz de. Bir dakika ya. Bir ekran parlaklığını al. Tamam. Heh, tamam. Bonnie hala yerinde. Vay hayret. Chica burada. Dişlere bak. Geri geldi. Chica ile uğraşacağız. Önceki night'ta, önceki gecede Bonnie, bu gecede de Chica. Foxy hala perdenin arkasında. Foxy ile Freddy hiç gelmedi ha. Kamera altında. Çok ses geliyor. Aa! Lan yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Aha. Na, mahvoldum mahv. Ben nane yedim. Uh. Of of of. Oha. Aha. Evet, Bonnie de hareket etti. Tamam, Chica geri buraya geldi. Chica geri burada. Bak tekrar burada ya. Aha burada.
Allah'ım Chica'ya. Ne bakıyorsun lan? Aha sesler geliyor. Dibi dop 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 dop. Dop dop. Dibi dop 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 dop. Dop dop. dört A M. Hadi beş A M olmasına az kaldı. beş A M oldu. Son bir dakika Egemen dayan. Allah. Ne oluyor? Ne oluyor? Nerede? Lan. Lan ne oluyor? Of of. Bismillahirrahmanirrahim. Onunu. Onunu onunu. Tövbe tövbe. Orada lan. Orada. Burada arkadaşlar. Yes. Yes. altı A M oldu. Yes be. Ve dördüncü gece. Dördüncü gecedeyiz arkadaşlar. Kapat. Kapat. Evet, başladık. Bu gece biraz daha sıkıntı olabilir. Bitmesine zaten son bir dördüncü gece kaldı. Bir de beş. Ve derken arkadaşlar Foxy çıkmış yerinden. Chica burada. Chica ağza, ağza bakıyor. Of of. Yine uğraşacağız. Aaaa, Foxy. Yine uğraşacağız. Chica'nın ağza bak hele. Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Bonnie burada bu arada. Sesi dur bak. Sesi dinleyin. Ulan Foxy. Çıkmışsın ha. Diğer gecelerde perdenin arkasındaydı aslında. Allah Allah. Chica da buraya gelmiş.
iki A M olmuş. Aha. Aha başlıyor bizim mesai. Ben kapıları kapattım mı? Tamam. Kapılarımız kapalı. Arkadaşlar şuna bakın. Lan ne oluyor? Bonnie de burada. Ben bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ezan da okunuyor. La ilallah, la ilahe illallah. Ezan da okunuyor vallahi arkadaşlar. Fox hala burada. Bonnie burada, Bonnie de hareket etti. üç A M. Chica'ya bakın. Chica'ya bakın. Ne diyorsun oğlum? Anlaşılmıyor. Oy oy. Ben bazen bunu oynarken stres oluyorum. dört A M oldu. Hadi bakalım. Son iki dakika. Ve Bonnie de burada. Oy. Oy. Of, of. Bu abimiz hala burada. Bu da burada. Bonnie. Burada. Arkadaşlar baksanıza ya. beş A M. Son bir dakika. beş A M oldu. Freddy hala hareket etmedi. Arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim. FNAF birde Golden Freddy gelebiliyor mu? FNAF birde Golden gele Golden Freddy gelebiliyor mu ya? Merak ettim de. Benim bildiğim gelemiyor, gelebiliyor ama tam emin değilim. Gelebiliyor mu? Yoruma yazar mısınız? Of, çok stresliyim. Oh tamam. altı A M oldu. altı A M oldu. Çok şükür. Ya Rabbi şükür, çok şükür. Oh, beşinci geceye başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Oy ay. Arkada görüyor musunuz? Şu Freddy'nin arkasında Chica, Freddy ve Bonnie. Lan! Oğlum! Ne oluyor lan? Lan! Arkadaşlar. Oo. Pilimiz azalmış bu arada. Daha yeni fark. Tam geri. Chica ile Bonnie burada. Fox dışarıda mı? Bir dakika. Foxy niye gözükmüyor? Ha, tamam dışarıda. Bonnie buraya gelmiş. Cam beşe. bir A M olmuş bu arada. Tamam, korktum vallahi, bir, bir an o sesten korktum. Cam yedi. Arkadaşlar Freddy de hareket etti. Şurada gözleri gözüküyor. Bismillah. Allah'ım. iki A M oldu. Ne oluyor lan? Bonnie'ye bakın. Ay. Korkuyorum. Ay ay. Foxy burada. Işık kapanıp sönüyor Bonnie'nin o tarafta. Chica da burada ağzını açmış. Let's eat. Freddy burada. İlk defa hareket etti. Bonnie ile Chica burada arkadaşlar. Aha geldi. Allah, üç A M oldu. Son, son üç dakika. Dayan Egemen. Dayan. Dayanmalısın.
Evet, Chica burada. Chica mutfakta. Koridora geldi. dört M oldu. Hadi Egemen, son iki dakika. Aha. Bonnie burada. Sesler geliyor. Sesleri duyuyor musunuz? Diye o sesi çıkaramıyorum. Of of. dört M hala. Chica burada. Foxy burada. beş M oldu bu arada arkadaşlar. Çok güzel. beş M oldu. Freddy ile Chica burada. Bonnie burada. Foxy burada. Çok güzel. Lan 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 kapan. Arkadaşlar şuradaki Freddy'ye sakın basmayın. Böyle ses çıkarana. Peluş Freddy. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Şurada gözleri var. Niye basmayın? Çünkü animatronikleri sesi duyuyor ve yanlarımıza çekiyor ve derken oyun bitti arkadaşlar. FNAF bir bitti. FNAF biri bitirdim arkadaşlar. FNAF biri ikinci bitirişim arkadaşlar bu arada. Good job Spart diyor. Arkadaşlar. Çok güzeldi. Çok güzel bir oyundu. FNAF biri ikinci bitirişim bu arada. Ve arkadaşlar oyun ilk oyun videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yeni gelen videolarımızdan videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Tekrar diyorum arkadaşlar, yirmi abone olduğumuzda Bomba Asphalt sekiz efsanesi videosu geliyor. Hoşça kalın, mutlu, mutlu kalın arkadaşlar. Bay bay.